Evet arkadaşlar. Şimdi biz baba uyuyor. Babaya kahvaltı hazırlıyoruz sürpriz olarak.
Hadi bakalım.
Ama bak size bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun peki?
İki yarım tuz. Evet.
Ne yapıyoruz biz?
Oo, pişe. Anneanne de bana pişe yapıyordu ama onu saçla koymayı bilmiyordu.
Ya sen mi öğrettin anneanne?
Yap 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 yap. Vay. Vay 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 vay.
Şimdi onu alalım. Biraz elimizle yoğurmaya geçeceğiz artık birazdan. Evet, güzel güzel yoğur anneciğim.
Annem bana da pişi yapıyordu bilmiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Defne babasına sürpriz kahvaltı hazırlıyor şimdi. Kahvaltıda pişi yapacak.
Sonra babayı uyandıracağız arkadaşlar.
Bakalım.
Uyandı gider şimdi. Bir baktım yaş gelmiş.
<laughs> Yani güneş doğmuş. Bugün biraz güneşli hava. Evet. Evet arkadaşlar, hamurun bir kısmına yardım ettim. Şimdi Defne yoğurmaya devam ediyor.
Bye. Hadi bakalım. Yapalım. Ben nasıl doyuracağım?
Al bakalım.
Bu bıçak tutacağım.
Bitti mi Defnoş?
Evet.
Aferin. Biraz şekil şükür bozukluğu oldu ama yine de doğradı.
Evet.
Şimdi sıra neydi?
Salatalık.
Salatalığı veriyorum sana.
Salatalıktan bir problem olmaz. Çünkü komşu ben de korktum yanında diye o yüzden. Salatalıktan bir şey olmaz.
Evet, parmağında küçük bir kesik olduğu için domatesin suyu yakar diye korkmuş biraz. Salatalığı ben sana böyle soyup verdim. Sen doğra. Buradan tut anneciğim. Tamam, aferin. Onu da alayım. Böyle salatalıklarımızı da doğradık.
Gerçekten kestim ben. Kolay kolay.
Şimdi maydanozlarımızı ayıklayacağım.
Evet. Sonra turpu ayıklayacağız. Domatesleri ayıklayacağım şimdi ben.
Evet, yapraklarını koparıp buraya koy.
Kocaman bir tane turp. Kocaman bir maydanoz.
Maydanozlarımızı biraz iri iri ayıklamış.
<laughs>
Yiyebilirsin. Ben de turplarımızı doğradım.
Evet, ayırıp ayırıp koy. Doğru.
Ben zaten bunu biliyordum. Çok güzel.
Brokoli çok seviyor değil mi?
Evet, seviyorum. Küçük nokta. Ben size düştü. Bunları da elimizle katlayalım. Mis gibi kokuyor zeytinler. Da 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 tam.
Evet, Defne böyle bir kahvaltı hazırladı. Şimdi de pişimizi yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım, omlet için yumurtalarımızı kır. Hamurumuzu açalım. Oo, çok güzel olmuş Defne.
Uf, bir tane yiyeceğim.
Hamurdan.
<laughs> Bakacağım tadına.
Pişimiz bitti. Böyle şekilli şüküllü Defne yaptı arkadaşlar. Bu Defne kendini yapmış.
Anne kafam koptu ama yapmayacağım.
Şimdi omletimizi yapıyoruz. Babanın sesi geldi. Sanki uyandı.
Evet.
Evet, baba uyandı. Neyse, sadece omletimiz kalmıştı. Yüzümü yıkayıp gelene kadar omletimizi pişiririz. Evet, Defne ile hazırladığımız kahvaltımız. Omlet yaptık, pişi yaptık ve böyle kahvaltılar hazırlayıp servis açtık.
Biraz da geldi sen görün.
Şimdi babamızı uyandırıp kahvaltı yapacağız arkadaşlar.
Bye bye arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye. Sizi çok seviyoruz. Bir tanelim.
Hoşçakalın.